Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi haftanın ilk günü, haftanın ilk günü İnşallah hafta boyu sizlere güzellik getirsin, sağlık getirsin, hayırlı, huzurlu bir hafta olsun arkadaşlar. Şimdi Ceyhan arkadaşımız var. Sürekli yorumlarda yazar. İletişim halinde bizimle. Şu boncukla yapmayacağız tabii, o üzerinde boncuk sarılı kalmış. Ee, yazma üzerine dikilen e, modeller ister arkadaşımız. Çok güzel bir modelimiz var. Şimdi bunun e, alt kısmını ben yabancı bir kanalda gördüm. Kalın bir iple yapılmış. Ben de bunu e, yazma oyasına değerlendirdim, tasarladım. Çok da hoş oldu. Çok beğenerek yaptım. Tasarımı da bana ait olsun. Alt kısmı başka bir kanalın, yabancı bir kanalın dediğim gibi. Sanki böyle biraz mekiği de andırdı alt kısmı. Üstüne de çok güzel bir küpeli fıstıklar koyduk. Modelimiz bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu yeşil çimeni olacak. E, mekiği andırmamış mı? Çok tatlı oldu. Üzerinin motifleri de ayrı bir hava kattı. İstediğiniz motifleri yapabilirsiniz. Ben bu şekilde anlatacağım. Çok güzel oldu. Bu yeşil kısmını yapıp gidiyoruz. Daha sonra üzerine istediğiniz motifleri değerlendirirsiniz. Tabii ilk başlama kısmıyla başlayacağım sizlere. Şuraya bir tarafına model koyarsınız. Buralardan da yazmaya dikim yeri olur arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Ve tam bir mekik havası. Dokusu da mekik gibi oldu böyle. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ben ilk başlamasını da birlikte anlatacağım sizlere. Şimdi o yüzden şöyle başlayalım. İpimiz şey olmuş. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ceyhan arkadaşımızın da gönlü olsun. Bugün yine e, YouTube yorumuna papatya modeli paylaştım. Bu videonun bir altındaki video arkadaşlar. Bu numaranın bir alt numarası. Oraya yazmış arkadaşımız. Şimdi ipte mi sorun var? Tığda mı, onu anlamaya çalışıyorum.
Şöyle sekiz adet zincir çekerek başlıyorum. sekiz adet zincir çektim. Başına iki aldım. Şöyle beşinci zincir gibi battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki trabzan, iki ilmeğim tığda. Başına iki alıp aynı battığım noktaya tekrar batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bakın üç ilmeğim var. üç de trabzanım. Başına iki aldım. Tekrar dibine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bunun hepsini birden çektim. dört tane trabzanım olunca. bir, iki, üç, on iki adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi yine aynı bu dip kısmına batıyorum. Kapatıyorum. Dönüş yapıyorum. Bir zincir çekerek dönüş yapalım. Daha rahat dönüyoruz. Yuvaya giriyorum. Bu on iki adet zincirime. yedi tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. beş zincir çekip girip kapattım. Tekrar sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada sekiz sık iğnesi yaptım. Onun sebebini de söyleyeceğim arkadaşlar. yedi yaptık. beş zincir çektik. Kapattık. sekiz sık iğnesi yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört zincir çekip başına iki alıyorum. Bakın şu son yaptığım sık iğneye giriyorum. Burayı yuva edineceğimiz için son sık iğneyi, o yüzden sekiz yaptım. Son yaptığım sık iğneye girdim. İlmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. iki trabzan, iki ilmeğim var. Başına iki aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç trabzan, üç ilmeğim var. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört trabzan, dört de ilmeğim var. İpin ucunu alıp hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. Buraya bakın. Bu şekilde hemen bu dip kısmına batıyorum.
Buraya sabitliyorum. Bir zincir çekip rahat dönmek adına dönüyorum. yedi tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş adet zincir çekiyorum. Yuvaya girdim, kapattım. Şimdi sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ve sekiz. bir. Benim elim sıkı arkadaşlar. Buradaki zincir sayısını ben beş çekiyorum. Sizler dört çekebilirsiniz eliniz gevşekse. Bakın bir, üç, dört, dört çekelim. Hiç karıştırmayalım kafanızı. Ama tığımda bir sorun var. Şimdi bu aynı tığla köşeme oturdum. Çok güzel el işi yapıyordum. Ne zaman ki kamera karşısına geldim bu sıkıntıya girdik. dört zincir çekip başına iki alıp bakın bu son yaptığım sık iğneye giriyorum yuva edinip. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Son iki ilmeğim duruyor. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Başına iki alıp girdim. Yine son dibine önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört trabzanın dört ilmeğim var. İpin ucunu alıp hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Bu on iki zinciri bakın buradaki dibindeki ilk sık iğneye batıyorum. İlmek alıyorum. Aldığım ilmeği diğer ilmeğimden geçiriyorum. Bir zincir çekip rahat dönmek adına dönüş yapıyorum. on iki zincirime girip yedi tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapattım. Tekrar bir. Şimdi sekiz sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıp son sık iğnemin içerisine girip orayı yuva ediniyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki trabzan, iki ilmek, başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç trabzan, üç ilmek. Başına iki aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört trabzan, dört ilmek. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. on iki adet zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buraya bakın, dibine batıyorum. İlmek alıyorum. Aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimden geçirip burayı sabitliyorum. Bir de zincir çekip dönüş yaptım. Yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnesi yaptım. beş zincir çektim, girdim, kapattım. Tekrar bu sefer sekiz sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi modelimiz çıktı ortaya. sekiz sık iğnesi yaptım. dört zincir, başına iki aldım. Bakın son sık iğnenin içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp aynı noktaya tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç trabzan, üç ilmeğim var. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. dört trabzan, dört ilmek. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Buraya giriyorum. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçiriyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi buraya yine yedi sık iğnesi, beş zincir, sekiz sık iğnesi yapıp son yuvada işlemimize devam edeceğiz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İşlem hep aynı. Beni güzel takip ettiyseniz eğer hiç şaşırmadan devam edip gideceksiniz. Şimdi hemen ben yapmış olduğum zeminimi alıyorum. Bakın bu tarafına nereye model kuracaksanız bu taraf veya bu taraf fark etmez. Düz sık iğneleri düz olan kısmını yapın. Şimdi bunun bir tarafı mesela bu taraf düz sık iğnesi, düzü. Mesela şu taraf ters. Burayı dikme yönü yapacaksınız. Yani bu tarafı da yapacaksanız eğer şöyle çevirin. Bakın düzü burası sık iğnenin. Motifleri kuracağınız alan sık iğneleri düz tarafı olsun. Şimdi nasıl yapıyoruz motiflerini?
İpimi aldım, tığıma sabitledim. Bakın bir tanesini yapmış sayalım şöyle. Bir boşluk bırakıp araya ikinciye giriyorum. Siz belki isterseniz iki boşlukta bırakabilirsiniz. Bakın buradaki o beş zincirli alana girip ipimi sabitliyorum. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlmeğimi çok hafif genişlettim. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip uzattım. bir. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim, uzattım. iki. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim, uzattım. üç, dört, beş, altı. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört veya on beş tane ilmek topluyoruz bu şekilde. Hepsi tığımda. Ben on beş topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar bu yeşil yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi elimle düzenledim fıstığımı ve sıkıladım. Şimdi ben yirmi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu yirmi adet zinciri ters çeviriyorum. Yeşil yuvaya girip bu tarafını da kapatıyorum fıstığın. Bu şekilde. İki zincirle dönüş yapıyorum. Şimdi fıstığımızı bu ön kısma alalım rahat doldurmak adına. Tabii ben bu dolguyu unuttum. Bakalım kaç doldurmuşuz. sekiz tane doldurmuşuz. iki zincir çekiyorum. Girip kapattım. Bu bir. Yarısı kadar sekiz. iki zincir kapattım iki. iki zincir çektim kapattım üç. iki zincir çektim kapattım dört. iki adet zincir çektim kapattım beş. iki adet zincir çektim kapattım altı. yedi. iki adet zincir kapattım sekiz. iki zincir çektim, başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım.
beş zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. iki zincir çektim, yuvaya girip sabitledim. Burası da ortası oldu. Şimdi bu tarafa da sekiz kez iki zincir kapatıyorum. bir, iki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki adet zincir çektim, kapattım. dört, iki adet zincir çektim, kapattım. beş, iki adet zincir çektim, kapattım. altı, iki adet zincir çekiyorum, kapatıyorum. yedi ve sekiz. Bu şekilde fıstığımızı tekrar düzelttik. Bir zincir çekip yeşil yuvaya giriyorum. Sık iğnesi ile burayı sabitliyorum. Bir adet de zincir çekip ipimi kesiyorum. İşlem bu arkadaşlar. İplerimi temizleyip dönüyorum. Diyecek söz yok arkadaşlar. Çok havalı olmadı mı? Çok güzel olmadı mı? Yapalım, havamız olsun. Mekik kadar güzel bir model oldu. Şu dokusu çok güzel gerçekten, şurası çok tatlı oldu. Yapımı da o kadar kolay gördünüz. Çok da güzel seri bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi aralarını isterseniz iki tane de bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde model amaçlı bir anlatım yaptım. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğendim. Sizler de beğenmişsinizdir inşallah. Ceyhan arkadaşımız istedi böyle yazma kenarına yapılan modeller. Ceyhan arkadaşımızın isteği üzerine herkes için paylaşım yaptım ben de. Çok sevdim, beğendim. Sizler de beğenmişsinizdir inşallah. O halde beğenilerinizi alttaki beğen tuşuna basarak ifade edebilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.